Videomu izleyen herkese merhabalar. Sibel Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok kolay, ister kahvaltıya isterseniz de öğlen yemeğine hazırlayacağınız lavaşta mantarlı omlet yapacağız. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Mantarın kabuğunu soydum, ince ince dilimledim. Zeytinin çekirdeğini çıkarıp dilimledim. Maydanozu ince ince doğradım. Minik küpler halinde de kaşar peynir dilimledim. İsterseniz rendeleyebilirsiniz de. Bir tane zeytinli, bir tane de kaşar peynirli olarak göstereceğim. iki adet lavaş için beş adet büyük boy yumurtayı bir kaseye koyup üzerine tuz ve önceden doğramış olduğum maydanozu ekleyerek çok iyi bir şekilde karıştıracağım. Zaman zaman ben maydanoz yerine kuru kekik veya kuru fesleğen kullanıyorum. Evde tazesi varsa taze olarak da ince ince kıyıp kullanabilirsiniz. Birazdan göreceğiniz gibi yapılışı çok kolay ve çok pratik. Tavanın içerisine bir bir buçuk yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağı koyduktan sonra tavayı şöyle bir çevirerek yağın tavaya yayılmasını sağlayıp hazırladığım yumurtanın yarısını tavaya koydum. Çok fazla bekletmeden hemen üzerine malzemeleri koyacağım. Birinciyi zeytinli yapıyorum. Önce dilimlediğim mantarı, daha sonra da zeytini aralara serpiştireceğim. Burada mantarın çok kalın dilimlenmemesi pişmesi açısından önemli. O yüzden mantarı ince ince dilimleyin. Toplamda üç dört tane mantar yeterli geliyor iki tane lavaş için. Daha sonra yine çekirdeğini çıkarıp doğradığım zeytini koyacağım. Dilediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Siyah zeytin yerine yeşil zeytin kullanabilirsiniz. Zeytin çekirdeklerini çıkarıp böyle küçük kavanozlarda doğradıktan sonra buzdolabına kaldırırsanız dilediğiniz zaman bir hafta on beş gün kadar bu şekilde kalıyor. Dilediğiniz zaman çıkarıp zeytini pratik bir şekilde kullanmanız mümkün. Böylece işiniz çok daha kolay olacak. Özellikle de okula giden çocuklar sabah kahvaltı yapmayı sevmiyorlar ama bu lezzete bayılacaklar ve uzun sürede tok kalmış olacaklar. Mantarı ve zeytini koyduktan sonra da hemen üzerine lavaşı koyup elimle bastırıyorum ki yumurta lavaşa yapışsın diye. Orta ateşte pişirmeye devam edeceğim. Önce yumurtalı bölümü pişireceğim. Yaklaşık yumurtalı kısmın pişmesi iki dakika sürüyor. Sürenin sonunda spatula ile kenarından kontrol edebilirsiniz pişip pişmediğini. Video süresini fazla uzatmamak için buraları keserek veya hızlandırarak sizlerle paylaşıyorum. Kenarından kontrol ettim.
Artık yumurtalı taraf pişti. Şimdi çevirip lavaş bölümünü birazcık pişireceğim. Spatula ile çok kolay bir şekilde çevireceksiniz. Bu şekilde hazırlayıp lavaşları rulo yapmadan buzdolabına kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman buzdolabından çıkarın. Tavada iki yüzünü ısıtıp rulo yapıp yiyebilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz sabah kahvaltıya bu şekilde hazırlayın. İsterseniz de öğlen yemeğinde yiyin veya çocuklar okuldan geldiği zaman da bu tarifi lavaşta mantarlı omlet tarifini hazırlayıp servis edebilirsiniz. Yaklaşık bir buçuk iki dakika kadar da lavaşın kızarmasını sağlayacağım. Yine arada spatula ile kontrol edebilirsiniz. Sürenin sonunda ben bir tabağa ters çevirdim ama hiç aslında tabağı ters çevirmenize gerek yok. Direkt tavadan kaydırarak tabağın içerisine alabilirsiniz. Yumurtalı bölüm üste gelecek şekilde sıcakken hazırladığım mantarlı omleti rulo yaptım. Kenara aldım. Yerken keseceğim ortadan ikiye. Şimdi ikinci kaşar peynirliyi göstereceğim. Yine bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar yağı tavaya koydum. Hemen kalan yumurtayı koyuyorum. Tava zaten sıcaktı. O yüzden yağı ısıtmaya gerek yok. Bu esnada ocağı kapattım. Malzemeyi koyduktan sonra ocağın altını yakarak pişirmeye devam edeceğim. Yumurta birden pişsin istemiyoruz ki üzerine koyduğumuz malzemelerle birlikte yumurta pişsin diye. Önce bu bölümleri göstermeyeceğim ama zeytinli de olduğu gibi önce yumurtalı bölümü pişirip daha sonra da lavaşlı bölümü biraz kızarttıktan sonra tabağa alıp sıcakken hemen rulo yapıp yemeden önce de ikiye bölerek servis ediyorum. Hemen mantarı koydum. Üzerine küp küp doğradığım kaşar peynirlerini yerleştirip lavaşı üzerine bastırdım.
Bakın içi gayet güzel pişti. Mantar, yumurta, kesmiş olduğum kaşar peynirliydi. Şimdi zeytinli olanı kesip size göstermek istiyorum. Damak tadınıza göre farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Evet, lavaşta mantarlı omlet hazır. Umuyorum sizler de yapıp afiyetle yersiniz. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.